Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ibadet esaslarının oruç ve zekat konularını işleyeceğiz. Geçen videomuzda ibadet esaslarına giriş yapmıştık. Temizlik ve namaz konularını ele almıştık. Bu videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir dahaki videoda hacla ilgili gelecek, bilginiz olsun. Bismillah deyip başlayalım. Rabbim anlarınızı açsın inşallah. Orucun kelime anlamı bir şeyden geri durma yapmama demek. Oruç bizim bildiğimiz gibi belirli vakitler içerisinde yemekten, içmekten ve cinsel ilişkiden uzak durmaktan ibaret bir ibadet türü, bedeni bir ibadettir. Oruç Arapçada sam ve siyam kelimeleriyle ifade edilir. Oruç hicretten bir buçuk yıl sonra Şaban'ın onuncu günü farz kılınmıştır. Bakara yüz seksen üçüncü ayette farz kılındı. Orucun farz olmasının belirli bir şartları var. Bu kişi akıllı olacak, Müslüman olacak ve buluğ çağına yani ergenlik çağına girmiş olacak. Bu üçünü taşıyan insanların Ramazan ayında oruç tutması üzerlerine farzdır. Orucun geçerlilik şartları niyettir. Orucu bozan şeylerden de kaçınmaktır. Niyetin zamanı Ramazan orucu, nafile oruçlar ve vakti belirli adak oruçları. Mesela ben şu işim olursa önümüzdeki hafta pazartesi oruç tutacağım gibi vakti belirli adak oruçları gün batımından ertesi gün kuşluk vaktine kadar niyet edilebilir. Yani oruç tutacağımız günün kuşluk vaktine kadar niyet edebiliyoruz bu, bu oruçlara. Yalnız kaza, kefaret ve mutlak adak oruçlarına geceden veya imsaktan hemen önce e, niyet etmek zorundayız. Mutlak adak dediğimiz zamanı belirsiz adak oruçlarıdır. Mesela şu işim kabul olursa ben oruç tutacağım. Ama ne zaman olduğu belli değil. Biz buna mutlak adak diyoruz. E, bu tür oruçlarsa geceleyin veya ikinci fecrin yani imsaktan hemen önce niyet edilmesi gereken oruçlardan. Oruç çeşitlerini farz, vacip, nafile diye ayırdık. Farz olan oruçlar Ramazan orucu bir ay, kefaret orucu üzerimize farzdır. Tutulamayan Ramazan orucunun kazası da yine üzerimize farz olan oruçlardan. Vacip oruçlarsa nezir orucu yani adak orucu, adanmış olan oruçlar. Başladığımız fakat herhangi bir nedenle bozmuş olduğumuz nafile orucu da tekrar başka bir gün tutmak üzerimize vaciptir. Hac kurbanı yerine de tutulan oruç vaciplerden. Nafile yani sünnet olan oruçlar, aşure günü, pazartesi ve perşembe oruçları, eyyam-ı bid orucu yani her kameri ayın on üç, on dört ve on beşinci günleri, Şevval ayında altı gün oruç tutmak, haram aylarda oruç tutmak, Şaban ayında Davut orucu dediğimiz bir gün oruç tutup bir gün tutmamak ve Zilhicce ayının ilk dokuz günü ve Arefe günü de dahil olmak üzere oruç tutmak nafile olan oruçlardan.
Bunların yanında bazı günlerde bizim oruç tutmamız hoş karşılanmamış, harama yakın olarak karşılanmayan oruç günleri Ramazan bayramının birinci günü ve Kurban bayramının da dört günü oruç tutmak tahrimen mekruhtur. Yani harama yakın mekruhtur. Bazı kitaplarda bunu direkt alıyor, direkt haram diye alıyor. Yalnız bu fıkıh literatüründe tahrimen mekruh olarak kabul edilmiştir. İlmihalde bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Kocadan izinsiz kadının nafile oruç tutması yine tahrimen mekruhlardan. Tenzihen yani helale yakın mekruh oruçlara bakacağız. Şek günü yani Ramazan'ı karşılamak suretiyle tuttuğumuz Ramazan'ın hemen öncesi gün oruç bu. Bu da mekruh kabul edilmiş. Muharrem'in sadece onuncu günü oruç tutmak. Visal orucu aralıksız iki üç gün oruç tutmak, yalnız cuma veya yalnız cumartesi günleri oruç tutmak, hacılar için zorluk olacağından dolayı terviye ve arefe günlerinde oruç tutmak mekruh kabul edilmiş. Orucu bozup kaza ve kefaret gerektiren haller, yani hem kaza hem kefaret olmak suretiyle altmış bir gün ceza gerektiren orucu bozan hallere bakacağız. Bilerek yemek yemek veya içmek, bilerek cinsel ilişkide bulunmak, Şafilere göre kaza ve kefareti gerektiren tek şey cinsel ilişkide bulunmaktır. Eğer bilerek yiyip içen bir kimse kazayla kurtarabiliyor ama bilerek cinsel ilişkide bulunmuşsa kefaret gerekiyor. Sigara içmek, ağza giren yağmur veya doluyu isteyerek yutmakta orucu bozup hem kaza hem de kefaret gerektiren hallerdendir. Orucu bozup sadece kaza gerektiren haller, ağza yanlışlıkla su almak. Bakın bunu karıştırmayın. Genelde karıştırıyoruz arkadaşlar. Unutarak veya yanlışlıklayı karıştırıyoruz. Unutarak bir şey yiyip içtiğimizde oruç bozulmaz. Çünkü o sırada biz e, oruç ibadetinde olduğumuzun farkında değiliz. Unutmuşuz. Yalnız e, diyelim abdest alırken, ağzımıza su verirken yanlışlıkla su boğazımızdan aşağıya inerse biz o sırada oruçlu olduğumuzun farkındayız değil mi? Bir kaza oldu, bir yanlışlık oldu. O yüzden kaza gerektiriyor bu. Kabuklu fındık veya benzeri şeyleri kasten yutmak, isteyerek ağız dolusu kusmak, burna ilaç damlatmak, çünkü bu burnumuzla ağız yollarımız bağlantılı olduğu için orucu bozar. İstimna, fitil kullanmak, güneş battı sanıp iftar etmek. Güneş battı sanıp iftar edilince de aynı şekilde arkadaşlar oruçlu olduğumuzun farkındayız. Kazayla orucu erken açmış oluyoruz. Size şöyle bir örnek vereyim. Kurs zamanındayken bir arkadaşım şaka yapmak maksadıyla ezan okur gibi yapmıştı. İki kişi de kursta oruçlarını bozmuşlardı ve onların üzerine o oruç kaza olmuştu. Yani güneş battı sanıp iftar etmek ya da ezan erken okunduğunda diyelim bütün o mahalle erken açtıysa hepsine oruç tutmak farzdır.
Tekrar o günün kazasını yapmaları gerekir. Evet, orucu bozmayan haller dedik. Unutarak yemek içmek veya cinsel ilişki orucu bozmuyor çünkü farkında değiliz. Kendiliğimizden kusmamız, kulağa su kaçması, yıkanmak veya yüzmek, rüyada ihtilam olmak, göz damlası kullanmak, boğaza toz veya sinek kaçması orucu bozmuyor arkadaşlar. İğne vurulması konusu da ihtilaflı. Hanefilerde iğne vurulmak orucu bozarken Şafilerde iğne vurulmak orucu bozmaz. Oruçluya mekruh olan bazı haller var. Orucu bozmuyor ama hoş karşılanmayan haller bunlar. Bir şeyin tadına bakmak. Yalnız bu konuda bir istisna var. Diyelim bir hanımın eşi çok huysuz birisi ve yemek konusunda da çok hassas. Eğer yemeklerin tadı tuzu yerinde olmazsa diyelim gerginlik çıkacak o gün evde. O kadının yemeği tatmasında herhangi bir sorun yok. O tadabilir. Yani yutmamak kaydıyla sadece diliyle tadına bakıp tükürebilir. Tükürüp biriktirip yutmak mekruhtur. Zayıf düşecek şekilde kan aldırmak yine bizim bedenimizi halsiz bırakacağı için mekruh karşılanmış. İhtilafı metali, yani dünyanın yuvarlak olması sebebiyle hilalin farklı yerlerde, farklı zamanlarda görülmesi demek. İslam alimlerinin çoğunluğuna göre ihtilaf-ı metaliye itibar edilmez. Yani dünyanın bir yerinde yeni hilal görülmüşse her yerde görüldü kabul edilir. Şafii'ye göre ise bulunduğu yerde yeni hilalin görülmesi şart koşulmuş. Yaşlılık ve iyileşme ümidi olmayanlar tutamadığı oruca karşılık günlük fidye verirler. Fidye miktarı ne kadardır? Bir fakiri bir günlük doyuracak yemek veya karşılığında paradır. Azimet ve ruhsat dediğimiz haller, azimet mükellefin normal durumlarda yerine getireceği asli hükümlere denir. Ruhsat geçici hükümlerdir. Diyelim seferi olan birinin Ramazan orucunu kazaya bırakması kendi tercihine bırakılmıştır. Eğer isterse o gün orucunu tutmayıp gelecek günlerde kazasını yapabilir. İtikaf bir mescitte veya mescit hükmünde bir yerde ibadet niyetiyle belli kurallara uyarak kalmak demektir. İtikaf üç kısma ayrılır. Vacip olan, yani adanmış itikaflar. Müekket sünnet dediğimiz itikaf Ramazan'ın son on gününde girilen itikaftır. İbadet niyetiyle mescitte bir müddet itikaf yapmak da müstahap itikaflardan. Ebu Yusuf'a göre itikafın en az süresi bir gündür. Ebu Muhammed'e göre en az bir saat durmak zorundadır. Şafiilere göre de Subhanallah dedikten bir an sonrasına kadar bile mescitte itikaf niyetiyle kalırsanız itikafınız gerçekleşmiş olur. İtikafın bazı şartları var. Müslüman, akıllı ve temiz olmak, yani hükmü olarak da temiz olmak, bedenen de temiz olmak.
Niyet etmek itikafa, mescit veya mescit hükmünde bir yerde itikafa girmek, vacip itikafta oruç şarttır. Yani o gün oruçlu olmamız gerekir eğer adanmış itikafsa bu. Nafile itikaflarda dışarı çıkınca bozulmuyor ama vacip olan yani adadığımız itikaflarda dışarıya zorunlu olmadıkça çıkmamamız gerekir. Evet, geldik zekat konusuna. Zekatın kelime anlamı artma, bereketlenme ve temizlemedir. Zekat hicretin ikinci yılında Medine'de oruçtan sonra farz kılınmıştır. Zekatın bazı yükümlülük şartları var. Mükellef ve malla ilgili. Mükellefle ilgili yükümlülükler şunlar. Zekat verecek kişi Müslüman, akıllı ve ergenlik çağına gelmiş olmalıdır. Hanefilerde çocuk veya akıl sağlığı yerinde olmayanlar zekatla mükellef değilken, Şafiilerde çocuk veya akıl sağlığı yerinde olmayan kimselerin velileri ya da vasileri zekat vermekle yükümlüdür. Zekatın mal ile ilgili yükümlülük şartları var. Tam mülkiyet yani tamamen kişiye ait olması, nemalanması yani artıcı özellikte olması, nisap miktarı yani dinin zenginlik ölçüsüne ulaşmış olması, ihtiyaç fazlası olması yani havaici asliyeden fazlası olması, havelanül havl yani bir sene elimizde bulunuyor olması, yıllanması demek, borç karşılığında olmaması mal ile ilgili yükümlülüklerinden. Zekatı vereceğimiz yerler Tevbe suresinin altmışıncı ayetinde bize teker teker bildirilmiş. Zekatını zengin olan Müslümanlar nerelere vermelidir? Bunlar sekiz kısımdır. Fakirler, miskinler, amiller yani zekat işinde uğraşanlar, müellefi kulüp yani kalpleri İslam'a ısındırılmak istenenler, rikap yani köleler, garimin yani borçlu olan kimseler, fi sebilillah Allah yolunda cihat edenler, İbn-i Sebil ise yolcular. Biz bu sekiz yerden istediğimiz herhangi birine zekatımızı verebiliriz. Zekat verilmeyen yerlerse zengin olanlar, gayrimüslim olanlar yani Müslüman olmayan kimseler, usul ve furu yani bakmakla yükümlü olduğu kimselere zekat veremezsin. Annen, baban, çocukların bunlara zekat verilmez. Eşe zekat verilmez ve peygamber yakınlarına, peygamberimizin yakınlarına, Haşimoğullarından olanlara da zekat verilmiyor. Zekata tabi olan mallar, şimdi teker teker onlara bakacağız. Hangi malımızdan ne kadar elimizde varsa artık ondan zekat vermekle yükümlüyüz. Onların miktarlarına bakacağız. Altın ve gümüşte nisap miktarları şudur. Altın nisabı yirmi miskaldir. Bu da seksen virgül on sekiz grama denk gelir. Eğer seksen virgül on sekiz gram altınımız varsa buna ulaştık artık ve zekatla mükellef olduk. Bu altının kırkta biri değerinde ya altın olarak ya da karşılığında zekat vermemiz üzerimize farzdır. Gümüşün nisap miktarı ise iki yüz dirhemdir. Bu da yaklaşık beş yüz altmış bir virgül iki gram eder. Eğer bu kadar gümüşümüz varsa nisap miktarına ulaştık. kırkta birini zekat olarak vermemiz farzdır.
Evet, madeni ve kağıt paralar. Altın veya gümüş nisap miktarına ulaşan paraların yine kırkta biri zekata tabidir. Ticaret mallarında ticaret malı altın veya gümüş miktarına eşdeğer olunca onlar da kırkta birinde zekata tabilerdir. Mal olarak da verilebilir, para olarak da verilebilir. Ticaret malının zekatı hesaplanırken maliyet fiyatı esas alınır. Yani alış fiyatımız esas alınır. Sene içinde nisabın altına düşmesi zekatın farziyetine engel değildir ayrıca. Geldik hayvanlara. Koyun ve keçilerde nisap miktarı kırktır. Yani kırk taneden az olan koyun veya keçilerden zekat vermekle yükümlü değilsiniz. Diyelim kırk koyuna ulaştınız. kırk ve yüz yirmi koyun arasında koyununuz varsa bir tane koyununuz zekat vermekle mükellefsiniz. yüz yirmi bir ve iki yüz koyunumuz arasında koyun varsa iki koyun zekat veriyoruz. iki yüz bir ve üç yüz doksan dokuz arasındaysa da üç koyunu zekat olarak vermekle yükümlüyüz. Sığır ve mandalarda nisap miktarı otuzdur. Yani otuzdan az sayımı olan, sayıme ne demek? Yılın çoğunu otlaklarda, meralarda otlayarak, dışarılarda, kırlarda otlayarak geçire, geçiren hayvanlar demek. Sayımı olan hayvanlardan olacak. otuz sığır ve mandanın altında bize zekat düşmüyor. otuz ile kırk arasında sığır veya mandamız varsa iki yaşına girmiş erkek veya dişi buzağı vermekle yükümlüyüz. kırk veya altmış ise üç yaşına girmiş erkek veya dişi dana vermekle yükümlüyüz. Evet, geldik develere, korkulu rüyamız. Develer çok karmaşık. Mavi yazılı alanları görüyorsunuz. Mavi yazılı olanlarda koyun, kırmızı olanlarda deve vereceğiz. Devede nisap miktarı beştir. beşten az deveniz varsa zekat vermek zorunda değilsiniz. beş ila dokuz arasında deveniz varsa bir koyun zekat veriyorsunuz. on ile on dört arasında iki koyun, on beş on dokuzda üç koyun, yirmi yirmi dörtte de dört koyun. Bu dördünde beşer tane yükselmiş ve her beşte birer tane koyun artmış. Bundan sonra beşinci sıraya geldiğimizde on tane yükseliyor ve artık deve veriyorsunuz. Deve zekat olarak düşüyor size. Bir adet iki yaşında deve. otuz altı ve kırk beş tane devemiz varsa, otuz altı ile kırk beş arasında devemiz varsa bir adet üç yaşında deve veriyoruz. kırk altı ile altmış arasında bir adet dört yaşında deve, altmış bir ile yetmiş beş arasında da devemiz varsa bir adet beş yaşında deve zekat vermekle yükümlüyüz. Evet, geldik atlara. Atların zekatı konusu itilaflı. Çünkü bazı alimler zekat düşer der, bazıları düşmez der. İmam-ı Azam'a göre, yani Hanefi mezhebinin imamına göre atlar zekata tabidir. Nisap miktarı aramıyoruz atlarda. Sahibi diliyorsa yani istediği şekilde verebilir.
İsterse her at için bir dinar veya atların değerini hesaplayıp yüzde iki buçuk oranında zekat verebilir. Geldik madenlere, bakın elmas. Hanefilerde beşte biri madenlerin zekata tabidir. Diğer üç mezhebe göre ise kırkta birini zekat vermekle yükümlüyüz. Hanefi'de madenlerde nisap ve yıllanma aranmıyor. Diğer üç mezhepte nisap miktarı aranıyormuş. Rikaz dediğimiz kelime define ve hazine gibi kendiliğinden yer altında bulunan veya insanlar tarafından gömülen her türlü kıymetli maden ve eşyayı rikaz diye ifade ediyoruz. Deniz mahsulleri dedik. Deniz mahsulleri bakın inci bu da. İmam-ı Azam ve İmam Muhammed'e göre zekata tabi değil deniz mahsulleri. Yalnız İmam Yusuf demiş ki denizden çıkarılan bu tür kıymetli eşyalar aynı madene benziyorlar. Çünkü değerleri fazla. İnci, mercan gibi madenler beşte bir zekata tabidir demiş İmam Yusuf. Hanefi'nin diğer fıkhi imamları bu görüşte değiller. Onlar zekata tabi değil demiş. Geldik toprak ürünlerine. Tahıl veya meyve sebze olarak düşünelim. İmam-ı Azam'a göre her çeşit toprak ürünü zekata tabidir. Yani tahıl da olsa, meyve sebze de olsa zekata tabidir. İmam Yusuf ve İmam Muhammed diyorlar ki bir yıl çürümeden kalanlar zekata tabi. O zaman domates bunlara göre zekata tabi olabilir mi? Olamaz. Çünkü bir yıl çürümeden kalması mümkün değil. Yani İmameyn'e göre tahıllar ve tahıl türleri zekata tabidir. Meyve ve sebzeler zekata tabi değil onlar için. Yağmur ve dere sularıyla sulanıyorsa tarlamız onda bir zekat veriyoruz. Eğer tarlayı sulamak için herhangi bir çaba sarf ediyorsak, kovayla, kanallarla, motorlarla yani ücretle suluyorsak yirmide birinle zekat vermekle yükümlüyüz. Evet, balın zekatı İmam-ı Azam'a göre yıl ve nisap şart değildir. Yani yıllanma veya nisap miktarı aramıyoruz bal zekatlarında. Onda bir zekat düşermiş İmam-ı Azam'a göre. Bakın Şafii'ye göre balda zekat yoktur demiş. Ne kadar balımız olursa olsun zekat vermek zorunda değiliz demiş İmam-ı Şafii. Ama İmam-ı Azam böyle bir görüşte değil. Onda biri kadarını zekatla yükümlü kılmış. Hanefiler sene başında ve sonunda nisaba ulaşması şarttır demiş. Kameri senenin içerisinde nisap miktarının azına düşmüş olsa da eğer sene sonunda tekrar toparlanıp nisap miktarına ulaşıyorsa zekat vermekle yükümlüyüz. Yalnız Şafiiler diyor ki sene boyunca nisap miktarının üstünde olması gerekiyor. Eğer altına düşerse nisap miktarından altına düştüğü zaman biz zekat vermekle yükümlü değiliz diyorlar. Şafiiler borçlular da zekat verecek görüşündeler. Hanefiler ise eğer borçlu kimse zekat vermekle yükümlü değil demiş. Mali müstefat nedir? Önceden yokken sonradan ferdin mülkiyetine geçen mal, mesela miras gibi. Önceden bizim malımız değildi, sonradan bize kaldı. Biz buna mali müstefat diyoruz. Sonradan üzerimize gelen mallar.
Alacakların zekatını Hanefiler üç şekilde değerlendirmiş. Kuvvetli alacak, borç verilmiş paralar veya ticaret mallarımızın bedelleri deyni kavi yani kuvvetli alacağımızdır. Biz bunları büyük ölçüde, büyük ihtimalle alacağız. Bizim mülkiyetimize geçecek. Bunlar kuvvetli alacak. Orta kuvvetli alacak deyni mutavassıt diye ifade edilir. Ticaret için olmayan bir malın bedelinden bir kimse üzerinde kalan alacak demek. Diyelim eski bir elbisenizi birine sattınız. Onun karşılığında aldığınız para orta kuvvette alacak olarak kabul edilir. Zayıf alacak yani deyni zayıf, mal bedeli olmayan ele geçmemiş vasiyet paraları, mehir parası ya da diyet alacakları da deyni zayıf yani elimize geçmesi umulmayan paralar veya alacak. Evet arkadaşlar, zekat ve oruç konusunda böylece bitirmiş olduk. Bir dahaki videomuz hac konusuyla alakalı gelecek. Şimdilik Allah'a emanet olun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.